The world champion in category Musica Contemporanea, the Boğaziçi Jazz.
The world champion in category Musica Contemporanea, the Boğaziçi Jazz.
Ateşin üstünde, kulübün altında, yanabilirim boşlukta, durabilirim düşten, ben kanatlarım var.
Müthiş video. <laughs> Gelir gelmez de olmaz ya. Merhabalar tekrar, çok teşekkür ederim beni burada ağırladığınız için. Ee, yani yanlış hatırlamıyorsam yıllar önce yine bu sahnedeydik, konser yapmıştık. Ee, ben böyle buraya geldiğim zaman kendimi ekstra bir iyi ve hoş hissediyorum. Ee, gerçekten Türkiye'nin çok e, önemli kurumlarından, çok önemli eğitim kurumlarından bir tanesi. O yüzden e, gerçekten şanslısınız sevgili dostlar. İsterdim. Bugün evden çıkarken bunu düşündüm. Keşke yarın yeniden dönsem ve burada okumaya başlasam ne kadar güzel olurdu. E şimdi size bir şey sormak istiyorum. Az önceki videoyu izlediniz. O videoda neler gördünüz? Yani bunu böyle aslında konuşma gibi değil, böyle bir girizgah gibi düşünelim. Çünkü aslında bu söylediğiniz şeyler bana yön verecek. Az önceki videoda neler hissettiniz? Neler gördünüz? Ee, birer kelimeyle böyle hızlı hızlı şak böyle el yukarı kaldırarak pat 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 gideceğiz. Emek, işte bu. Başka başka ne gördünüz? Peki şöyle devam edeyim, alacağım. Harmoni, çaba, çok güzel. Yani bunları böyle altı boş e, söylemiyorsunuz, biliyorum. Düşünün söylerken de. Tekrar şöyle bir devam edelim bu kısa hızlı tura. Acaba neler olduğu için bunlar oluyor? Neler olmasaydı bunlar olmazdı? Bilgi olmasa olmaz. Amaç olmasa olmaz. Görmüyorsan hey diyebilirsiniz.
Dert tasa.
Dert tasa olmasa olmaz. Kalite, özveri, hedef, azim, <laughs> paralel bir şekilde öyle bir zamanlama. Düşünün ki şimdi günün birinde işte siz böyle bir sürü imkansızlıklarla, mücadelelerle Türkiye'de bir yere gelmişsiniz. Koro şefi olarak ve bir koroyla, yani işte Boğaziçi Caz Korosu'nu düşünelim. Ee, ve günün birinde şöyle bir şey hayal edin. Şimdi puzzle'ın son parçasını koymaya gayret edeceğim. Düşünün, Fransa'dan bir koro şefi geliyor. Müthiş bir koronun şefi hem de. İzlemişsiniz yani bir yarım saat, bir saat önce bu koroyu sahnede. Geliyor size diyor ki, ben diyor bu koroyu sizden aldığım ilhamla kurdum.
Bunu bir yere not edelim, olur mu? Yani bütün her şeyin belki de aslında gelip dayandığı yer burası olacak. Peki bütün bunlar nasıl başladı? Biraz ondan bahsedeceğim hızlı hızlı. Aslında kimse benim bir koro şefi, müzisyen olacağımı hiç hayal etmemiş. Yani ailemden bahsediyorum. Çok küçük yaştayken, daha iki buçuk bile değilken kendi kendime okuma yazmaya başlamışım arkadaşlar. Öyle olunca ki ben bile hatırlamıyorum ya o zamanlar tabii. E, ailemin benimle alakalı e, hayalleri çok farklı. İşte bu çocuk herhalde parlak bir bilim insanı olacak vesaire. Ama e, tabii hayat beni çok başka yerlere götürdü. Hayatı takip etmek önemli o yüzden. Çünkü aynı yaşlardayken oyuncak bir melodikayla kendi kendime duyduğum her şeyi çalmaya başlamışım. Ve bizimkiler bunu fark ediyorlar. Bana küçük bir org alıyorlar. Bu sefer onun bütün imkanları bitiyor. Bir büyüğünü alıyorlar. O arada işte e, kilise korosunda şarkı söylemeye başladım. E, bir yedi yıl kadar orada çocukluğumda şarkı söyledim. Orada kendi kendime nota okumayı öğrendim. Bir sürü şeyler deneyimledim. Çok sesli müziği içselleştirmemdeki belki de en büyük etken budur Türkiye'de. E, ardından ben okul grubunda hem solistlik yaptım hem enstrüman çaldım. E, düzenlemeler yaptık. Mesela festivaller, yarışmalarda iyi ödüller aldık. Tiyatro topluluğumuzda keza çok e, iyi ödüller aldık hep e, festivallerde. Üniversite zamanı geldi çattı. Ne okuyacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Nerede okuyacağım hakkında da biraz fikrim var. E, hep aklımda bir şey kalmış yani Boğaziçi Üniversitesi, sosyal yönü kuvvetli, işte kendimi gerçekleştirebileceğim bir yer. Üniversite müzik kulübüyle tanıştım, korolarının olduğunu gördüm. Bir yandan da T R T Gençlik Korosu'nda şarkı söylemeye başlamıştım aynı dönemlerde. Caz korosunun bir dinletisine denk geldim. Tanışma günü etkinliklerinde. Ya dedim ben de bir parçası olmak istiyorum. Seçmelerimi kazandım. Başladım söylemeye. İki sene orada şarkı söyledikten sonra o zamanki şefimiz Cihan Amerika'ya gitmeye karar verdi ve koroyu bana devretmek istedi. Dedim ki Cihan, mutlulukla ve gururla bunu kabul ediyorum. Ben herkese sıfırdan bir seçme yapmak istiyorum. Önce senin için de uygunsa. Herkes karşı çıkacak, çok laf söyleyecek. Emin misin? Eminim. Çünkü edindiğim bir huy vardı çocukluktan. Bir şey yapacaksam en iyisi olmalı. Başka türlüsü bana hiç zevk vermedi. Yani bir şeyi en iyi yaparken o harcadığım emek, çaba, hepiniz söylediniz ya, iyi. Onlar bana hep keyif vermiştir. Tamam dedi, sen bilirsin. Onun rızasını aldım. Sıfırdan bir seçme yaptım. Dokuz kişi başladık, ben dahil. Sonra o kadar çok çalıştık ki dayanamadı dokuz kişi, beşe düştü. O beş kişiyle biz başladık. İstanbul Jazz Festivali, Akbank Jazz Festivali, buralardan davetler almaya. Ardından Türkiye'yi yurt dışında temsil etmeye başladık. En önemli akapella yarışmalarından biri de dünyada. E, iki gümüş diploma kazandık. Döndük Türkiye'ye, ekibimiz değişti, gelişti, repertuarlarımız değişti. yirmi kişilik bir oda korumuz vardı. Çin'e gitmeye karar verdik. Paramız yok, ne yapacağız, ne edeceğiz? Son saniyeye kadar direndik ve bir şekilde, yani yarışmaya iki hafta kala diyeyim, bir şekilde desteğimizi bulduk vazgeçmeden. Dünyanın en büyük koro müziği etkinliği o zamana kadar bizim gördüğümüz ve hala da öyle. Dünya Koro Oyunları. doksan ülkeden dört yüze yakın koronun katıldığı bir etkinlik. Bir ikincilik, iki üçüncülük kazandık. Bu metro videosunu, az önce izlediğiniz en baştaki metro videosunu hiç görenler var mı merak ediyorum.
Epey biriniz gördü. Muhtemelen o metro videosu gerçi aktüel olarak e, Türkiye'de çalkalanırken sizler çok küçüktünüz. Metro videosu işte bu, bu sponsor arayışının sonucunda çıktı. Bir gün biz başladık İstanbul'un bütün merkezi yerlerinde şarkı söylemeye. Bir tanıdığımızın Kadıköy Evlendirme Dairesi'ndeki nikahını bastık. Ardından sabah ondan akşam sekize kadar şarkı söyledik. Ertesi gün o zaman bizle, bize destek olan bir genç bir yönetmen arkadaşımız vardı, Deniz. Bir baktım ki hiçbirimize haber vermeden bu videoyu kesip biçip atmış. Bir tanesi seçmiş kendi kafasına göre. Bir baktım ilkokul arkadaşım değil, pardon ilkokuldan hocam paylaşmış Facebook'ta. İşte yeni yeni videolar paylaşılmaya başlanıyor. Ee, biziz ya bu dedim. Açtım baktım ve anladım olayı. Sonra hemen Deniz'i aradım. Hemen o zaten böyle birkaç saat içinde elli bin izlenme, sonra yüz bin izlenme. Bugünün sayılarıyla beş yüz bin, bir milyon. Yani on dört yıl öncesinden bahsediyorum. Derken Türkiye'de bambaşka bir sayfa açıldı. İki hafta boyunca, ilk hafta özellikle bütün ana haber bültenlerinde, kültür sanat programlarında, gazete, dergi, işte e, televizyon, radyo röportajları, canlı yayınları derken Türkiye aslında o zamana kadar çok da aşina olmadığı bir şeyle tanıştı. Çok sesli koro müziği. Ya neymiş bu acaba? İşte metroda şarkı söyleyen gençler. Her görüşten insan var o metroda. İstanbul mozaik. Her görüşten insan alkışlıyor. Velhasılı Türkiye yepyeni bir şeyle tanıştı. Biz de e, tam o dönemlerde okulla yollarımızı ayırmak durumunda kaldık Boğaziçi Üniversitesi'yle. İki kategoride dünya şampiyonluğu kazandık. Türkiye'ye o zamana kadar ve hala bence bu zamana kadar da kazandırılmış bu alanda en büyük ödül. İki kez Türk bayrağı göndere çekildi. İstiklal Marşı Avrupa'nın en önemli merkezlerinden birinde, çok önemli kültür sanat merkezlerinden birinde, Graz'da önemli bir salonda e, yankılandı. Hem bizim hem de işte marşın sesiyle. Üç tane festivale sırasıyla İtalya, Amerika ve Macaristan'da üç çok önemli festivale davetliyiz ve toplam bütçesi yüz bin euro. Hadi bakalım, yeni bir e, mücadele başlıyor. Ne yapacağız, ne edeceğiz derken ilginç bir şekilde arayışlarımız bu sefer sonuç verdi ve bir yeşil ışık yandı. Bir firma bunu üstlenmeyi kabul etti. Tamam dedik, heyecanla devam ediyoruz. İşte bütün yolculuğunuza biz ortak olmak istiyoruz, hayallerinize ortak olmak istiyoruz dediler. Tamam. Devam, imzalar atılacak artık. Yarışmalara da iki hafta kalmış. Bir telefon geldi. Çok üzgünüz ama ani gelişen bir finansal kriz sebebiyle size maalesef bu çok istediğiniz desteği veremeyeceğiz. Çok üzgünüz. Bir şey de artık arkası yok yani. Ne yaparsınız? yirmi dört yaşında bir gençsiniz. İşte birkaç yıl sonra yirmi dört olacaksınız birçoğunuz. Ne yaparsınız? yüz bin euro dört nokta üç, dört nokta dört milyona yakın bir para ediyor şu an. O zaman da yüz bin euro yüz bin euroydu yani. kırk beş kişilik bir ekibiniz var. Gözünüzün içine bakıyorlar. Hazırlıklar müthiş bir şekilde devam ediyor. O zamana kadarki en iyi müzikal seviyeyi yakalamışsınız. Belli ki zaten yine devam edeceksiniz aynı yüksek ödüllerle. Ee, Ne yaparsınız? Hiçbir şey yapamazsınız yani. Teşekkür ederim arkadaşlar. Buraya kadarmış. Yani oradan sonra dönüşü de yok o işin yani. Evet ama ben öyle yapmadım. <laughs> Yani şu an şu saniyede hayatta yapabileceğim bir şey değil ama geri dönüp baktığım zaman iyi ki yapmışım diyorum. Telefonlar elinizde, biri o bankayı arıyor, öteki bilmem ne tanıdığını, birisi annesini babasını ama tan yani e, böyle hali vakti iyi olan insan da yok çevremizde, başta ben. Neyse, borç harç biriktirdik o yüz bin euroyu kademeli bir şekilde. E, gittik bu festivallere ve altın madalyalar, birincilikler ve dünyanın çok önemli koro otoritelerinin önünde Türkiye'yi temsil ettik. En üst düzey performanslarla e, umuyorum. Ki e, o borçla gittiğimiz yerlerden sonra bizi dünyanın en e, yüksek platformlarına, zirvesi kabul edilen yerlerden davet etmeye başladılar çok ilginç şekilde. Ve e, biz o yüz bin euro borcu beş yıl sonra kapatabildik arkadaşlar. Ardından uluslararası alanda yolumuz açıldı. Ee, ve ardından çoğaldık. iki bin on dörtte Boğaziçi Gençlik Korosu'nu kurduk. iki bin on altıda Magma'yı kurduk. İçinden korolar doğdu. Mor ve Ötesi senfonik konserlerini bilenleriniz vardır muhtemelen. Ee, en sonuncusu hariç bütün Mor ve Ötesi senfonik konserlerinde sahneye çıkan korodur Magma Filarmoni Korosu. Türkiye'nin en değerli şefleri orkestralarıyla Borusan Filarmoni Orkestrası, Tekfen, Gürel Aykal, e, çok değerli müzisyenlerle sahneye çıkan koroların doğduğu bir yerdir Magma. E, Boğaziçi Gençlik Korosu keza Türkiye'yi çok önemli festivallerde e, önemli ödüllerle temsil etmeye başladı iki bin on dokuz sonrasında. Yine de Magma ve Boğaziçi Caz Korosu ailesi dedik bu topluluğun. Bütün bunları yaptık. Ben akademik kariyerimi bir kenara bıraktım. Bir sürü insanın çok büyük özverisi var, fedakarlığı var. Herkes kariyerine çok başka şekilde devam edebilirdi ama ben ve yönetim kurulundaki arkadaşlarım hala bütün bu organizasyonda gönüllü çalışıyoruz. Yani tek kuruş kazanmıyorum. Aksine diyeyim özetle. Ee, acaba bütün bunları niye yaptın? Hala niye buradasın? Ya sen yurt dışına niye gitmiyorsun abi? Niye burada harcıyorsun kendini? Tırnak içinde. Gideceğiz, okuyacağız en güzel okullarda. Ee, en iyi deneyimleri kazanacağız. Belki döneceğiz, belki dönmeyeceğiz. Bu da bir seçenek. Çünkü ülke bize bunu sunmuyor maalesef şu an. Ee, ama aklımız, kalbimiz hep burada olacak ki bizler var olduğumuz sürece bu ülke var olacak. Biz yoksak bu ülke de yok. Başka bir yer olacak burası. O yüzden bu çok çok önemsiyorum bu sözü. Ve elimden geldiğince buna dikkat etmişim ki herhalde burada kalmışım hala. Ee, ve biz bunu nasıl gerçekleştiriyoruz? Yani biz burada var olarak ne yapıyoruz? Koro müziğiyle aslında toplumun en çok ihtiyacı olan şeyi bence deneyimliyoruz hep birlikte. Onu yaymaya çalışıyoruz. Koro müziği yaparken sevgili dostlar biz e, hep İdealini kurduğumuz huzur ve barış içinde yaşamak var ya, onu aslında canlı canlı deneyimliyoruz. Nasıl oluyor bu? Birbirimizi otomatik olarak daha iyi dinlemek zorunda oluyoruz. Çünkü tek bir ses çıkarmak zorundayız. Birbirimizi daha iyi dinlemeye başlayınca da birbirimizi daha iyi anlamaya başlıyoruz. Yardımlaşmayı, birbirimizin eksiklerini, açıklarını kapatmayı, dayanışmayı, paylaşmayı, sevgiyi, farklılıklarımızı, toleransı, anlayışı, o farklılıklarımızı birer dezavantaj değil, birer zenginlik olarak görmeyi öğreniyoruz aslında koro müziği yaparken. ChatGPT kullananlar kimler? <laughs> Öğretmenler bakmıyor şimdi. Ödevlerini ChatGPT'ye yaptıranlar kimler? İki el kaldırdı bak. <laughs> Süper. Peki yapay zekanın birçok şeyi yapabildiğini biliyoruz artık, değil mi? Şöyle bir endişe oluyor mu hiç? Yani ben ya yani neye el atsam bir bakıyorum beş gün sonra yapay zeka onu benden daha iyi yapmaya başlıyor. Hangi mesleği seçsem yahu falan gibi böyle bir endişe var mı hiç yani? Ya ne yapacağız? Ya da ya bir yıl sonra ne olacak? Şimdi önceden on yıl sonra ne olacak diyorduk. Şimdi artık beş yıl, artık bir yıl sonra ne olacak? Ya da bir ay sonra ne olacak? Haftaya ne olacak? Dolayısıyla şunu demek istiyorum. Yapay zeka evet. İyi ki bence. İyi yönde kullanılırsa, iyi yönde kullanılırsa tabii ki hepimiz için harika bir şey ama her şeyin yerine geçebilir desek de yapay zeka tek bir şeyin yerine geçemeyecek diyorum ben. Ne olabilir o sizce? Neyin yerine geçemez yapay zeka? Aklının yerine geçiyor bence ama duyguların yerine asla geçemeyecek. Tam da o yüzden bizim de koro müziğiyle yapmaya çalıştığımız şey bu işte, duygularımıza sarılmak, duygularımızı kendimizi, yani bizi biz yapan şeyleri ifade edebilmek. Ee, çocuklarımız, gençlerimiz çok sesli korolarda şarkı söyleyerek yetişsinler. Sevgiyi, dayanışmayı, paylaşmayı, toleransı, anlayışı öğrenerek, bu insani değerlerle yoğrularak yetişsinler ki o çocukların ve gençlerin oluşturacağı toplumlar dünyaya şimdi çok daha farklı bakmaya başlayacaklar. O zaman aşktan, sevgiden, barıştan ve kardeşlikten bahsedeceğimiz günler gelecek. Bunu da hep birlikte başaracağız. Yürekten inanıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yolculuğuma ortak oldunuz.
Masis Bey'e yaptığı konuşma için çok teşekkür ederiz.